Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Tarotla Sohbet kanalıma. Umarım iyisinizdir, iyi olmanızı diliyorum bütün kalbimle canlar. Evet, bugün sekiz bin olduk, hatta sekiz bini geçtik. Aboneliklerinizle, sizlerin sayesinde bu rakama ulaştık arkadaşlar. Tabii yine abone olmaya devam ederseniz ki çok güveniyorum sizlere. Çok da teşekkür ediyorum. Daha güzel yerlere geleceğiz. Biraz daha sayımız arttıkça sizin yine istekleriniz, talepleriniz doğrultusunda videolarımız devam edecek. Yorumlarınızla ve beğenilerinizle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Daha güzel, daha verimli yerlere geleceğim, e, inanıyorum. E, ve sayenizde teşekkürler. Şimdi bugün e, arkadaşlar e, açılımımız aklımdaki kişinin e, bilinçaltı, bana karşı düşünceleri, duygu ve düşünceleri daha doğrusu ve bizim için bir şey yapacak mı ya da bizim için ne yapmayı düşünüyor diyeceğiz kartlara. Bakalım aklımızdaki kişinin nedir duygu düşünceleri? Önce şu anda durumunuzu göreceğiz. Nedir bilinçaltı ve yapmak isteyecekleri diyeceğiz. Bakalım, önce tarotla bir zemin yapmak istiyorum. Her zamanki gibi tarotun enerjisini diğer destelerimden de e, canlar destek alacağım. Kolektif bir açılım olacak arkadaşlar. Uyan olur, uymayan olur. E, tabii ki uymadı diye üzülmeyin. E, bakalım açılımlarım, videolarım devam edecek. Yine izlemeye devam edersiniz. Mutlaka uymasa da küçücük de olsa mesajlar alabilirsiniz içinden videoların ve açılımların e, canlar. Hadi bakalım, kolektif bir açılım bütünün hayrı için olsun. Öyle de oldu. Aldık, kabul ettik. Değil mi canlar? Olumlu olan yerleri kabul edeceğiz ve olumsuzlukları da evrene geldiği yere geri göndereceğiz ve bu şekilde hayatınızdan çıkıp gidecek olumsuzluklar. Hadi bakalım, bütünün hayrı için olsun. Öyle de oldu, aldık, kabul ettik. Hemen bakalım bilinçaltı. Yani aklınızdaki kişinin önce bilinçaltına bakalım. Neler geçiyor bilinçaltından ve aklından, daha doğrusu önce bilinçaltından. Hemen e, tarotumuzun üzerine ne yapacağız? Şuradan güzel bir enerji alacağız.
Bakalım aklımızdaki kişinin bilinçaltında neler oluyor ya da dünyasında bakın ters geldi neler dönüyor değil mi? Hemen bunları görelim ve duygu düşüncelerini göreceğiz ve sizin için neler yapacak veya yapamayacak bunu da göreceğiz. Hemen bakalım, şöyle alalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bakalım bilinçaltında aklınızdaki kişinin neler oluyor? Evet, bakın bilinçaltında nedir? İşte hava grupları, e, gruplara da ayırmaya çalışıyorum. Bakın ateş grupları, ters gelen kartları dikkate alacağız canlar. Öncelikle aklınızdaki kişinin bilinçaltında çok büyük bir stres yatıyor. Yani bu stresin aslında aklınızdaki kişiyi çok üzdüğünü, e, aklınızdaki kişinin hatta gece uykularına keder olduğunu ve bu durumun, özellikle bu stresin size de etki ettiğini ve hatta şu anda aklınızdaki kişiyle bakın bu kombinede aklınızdaki kişiyle ayrılık içerisinde olduğunuzu ve işte bu stresin içerisinde de sizinle durumunu düşündüğünü ve bu ayrılığı düşündüğünü, yani bilinçaltı düşüncelerinde ve bilinçaltında yatan e, duygularında bunu görüyorum. Yani şu anda stresli bir durum onun için ve şu anda da ayrısınız ve bu ayrılıktan da elbette ki mutlu değil bilinçaltı ve e, şu andaki durumu. Evet. Şimdi bilinçaltında yine görüyorum ki burada aslında bu sorunları yaşamanıza rağmen bakın size karşı duyguları ve canlı düşünceleri, aşk duygusu, bakın yaratıcılık ve verimlilik vardır burada. Ee, daha çok dişiller, özellikle bakın bu ayrılığı dişiller çok fazla taktınız, çok fazla düşünüyorsunuz. Özellikle ayrıldığınız kişi sizi burada bakın terk edip gitse bile ya da siz onu terk edip gitseniz bile bu ayrılık iki taraflı karar verilerek yapılmış bir ayrılık olsa dahi burada bakın duygular capcanlı, aslında tek kontrol edebildiğiniz duygular diyor. Yani bilinçaltında da bu böyle ve bu ayrılığı yaşamanıza rağmen her şeyin kontrol, kontrolden çıkıp bu hale geldikten sonra dahi tek kontrol edebildiğiniz, tek böyle içinize sindirerek emin olduğunuz durumlar duygularınızdır diyor. Burada duygularda aklınızdaki kişinin bilinçaltında duygularında kontrol var. Bu kontrolü elden kaçırmamış veya bu kontrolü kaybetmemiş olarak görünüyor aklınızdaki kişi. Evet. Şimdi Bugün tabii ki bilinçaltına baktığım zaman bakın dünyasında ne dedik? İlk açtığım zaman hava grupları ve ateş grupları, tabii hepiniz için geçerli bu canlar. Hepiniz için geçerli ama daha çok sorunlar bu gruplarda olabilir. Sizler olabilirsiniz, yükseleniniz olabilir, karşı tarafın burcu veya yükseleni olabilir. Yani şu anda aslında durumu salıvermiş. Yani biraz rahat bırakmış, bir ayrılık yaşasanız da kendisini bırakıvermiş ve akışına doğru gidiyor diyebilirim. Yani bakın bir ışık arayacak ama ileride bir çare arayacak, bilinçaltında her şeyi bırakmış. Sadece duygular kontrol altında, diğer durumlar da kontrolden çıkmış ve dünyasında bir takım aksilikler, bir takım tersliklerle birlikte ne yapmış? Bakın bu ışığı bulana kadar her şeyi ama her şeyi akışına bırakmış. Bu kendi hayatında, kendi hanesi olabilir, iş hayatı olabilir, sizinle durumu olabilir, bilinçaltında bir baskılama, bir üzüntü, bir sıkıntı, bir pişmanlık, belki de bakın burada bir hata yapmış olabilir. Bunun pişmanlığını bilinçaltında yaşıyor olabilir ama her şeye rağmen bakın burada bu ışığı bulmak isteyecek ve istiyor hatta ve kendini şu anda sanki bir boşluğa bırakmış gibi e, salıvermiş ve bırakmış olarak görünüyor. Ama ne olursa olsun bakın güvendiği yerler de olabilir. Bu sorunlar var ama bu sorunları atlatabileceğine de özellikle hani bırakmış kendini salıvermiş ama güveni güvendiği taraflarda bir tarafta bilinçaltında bir kenarda barınmakta ve bir kenarda beklemekte diyebilirim bu enerjide. Şimdi evet, siz ayrısınız. Ee, biraz tabii ki aklınızdaki kişinin bilinçaltı düşüncelerinde bu ayrılık e, konusunda işte bir birleşme olur mu, ne zaman olur ve bir adım atmak ister mi, istiyor mu? Henüz e, bunu akışına bıraktığı için canlar burada böyle bir plan ve böyle bir durum içerisine girmediğini söyleyebilirim. Çünkü dünya zamanı ve sınırları temsil eden ve süre gelen bir zamanın tamamlanması gerektiğini ifade eden bir enerjidedir. Ama bu kendi tarafında tamamen ters açı, açısıyla geldiği için bakın bu şekilde enerji buraya düştüğü için şu anda ne zaman planlıyor, ne zaman ayırıyor bu duruma, ne de ben şu zaman bu zaman şunu yaparım, bunu yaparım demiyor. Çünkü kendisini bakın geçmiş yaşamlar enerjisinde, burada geçmiş yaşamlar enerjisinde geçmiş yaşamı çok etkiliyor olarak görünüyor. Ve nedir bu geçmiş yaşam? Bakın kendi hanesinde, kendi ailesinde sorunlar olabilir. Dediğim gibi iş sorunu olabilir bu, maddi sorunlar olabilir. Herhangi bir şekilde geçmiş yaşamdan geride bıraktığı bir takım üzücü olaylar ve üzücü durumlar olabilir. Ve bu size de etki, etki etmiş olabilir. Aklınızdaki kişiyle ve hatta Ayrılık sebebinizin geçmiş yaşamlardan gelen bir sorun olduğu da olabilir. Yani bu kişinin sorumlulukları ve sizi ayırmaya neden olan veya ayrılmanıza neden olan bir yaşam tarzı, bir çevre sorunu veya baskısı veya aile hane sorumluluğu ve baskısı da olabilir. Çünkü bakın bu dünyanın dünyasının ters gelme nedeni kendi geçmiş yaşamından, yani aklınızdaki kişiyle bir ilişki yaşamışsınızdır ve ayrılık yaşamışsınızdır. Çoğu öyle görünüyor. Başlamadan da gitmiş bitmiş olabilir veya bu ayrılık gerçekleşmiş olabilir ama daha çok ilişkilerde bakın şu anda e, iletişiminiz kopuk, ilişkilerinizde özellikle ilişki yaşayıp da ayrılıklarınız çok olduğunu görüyorum ve bu ayrılıktan sonra da çoğunuzun da hatta iletişimi sağlayamadığını, sağlansa dahi bu iletişim, e, haberleşme tam manasıyla sağlıklı bir şekilde olmadığını, olamadığını söyleyebilirim bu enerjide. Evet. Şimdi e, canlar hemen bunun üzerine e, şuradan almak istiyorum. Bakalım enerji destemden de biraz alacağım. Peki sizin için bilinçaltı bu şekilde değil mi? Peki sizin için, yani ne dedik, bana karşı duygu düşünceleri nedir dedik değil mi? Bakalım önce aşk enerjimizden size karşı duygu düşünceleri nedir? Bakalım kartlarım da gelmek istiyor ama bakalım ben de şöyle sırasıyla almak istiyorum. Evet, size karşı duygu düşünceleri nedir? Hatta diyoruz ki bana karşı duygu düşünceleri nedir? Hemen şöyle bakalım, iki tane daha alacağım. Evet, size karşı duygu düşünceleri. Evet, özellikle e, burada birinci çakra istikrar ve güvenlikten bahseder. Yine ikinci çakra yakınlık ve yaratıcılıktan bahseder. Yani aslında e, baktığım zaman size karşı altın tutan kadında, yani o altın aslında size vermiş olduğu, ne kadar çok e, değer vermiş olduğunun yansımasıdır. Aslında siz birbirinize o kadar çok değer verdiniz ki bakın bu altın hala o değerin sizde kaldığını, belki münakaşa ettiniz, belki dargınlık, belki küskünlük, belki çok şiddetli kavga veya birbirinizi zedeleyici, kırıcı sözler sarf ettiniz değil mi? Ama işte siz ne yaparsanız yapın bu altın sizin değerinizdir ve hatta siz ne yaşarsanız yaşayın bu sevgi olduğu yerde olmaktadır ve olduğu yerde kalmaktadır der.
Ve işte çağların şifacısında yine hep diyoruz ya, aslında çağların şifacısı bu ilişkiye bir şifa gerekli diyor. Yani siz aslında ilişkinizi şifalandırın diyor. Sizin şifaya ihtiyacınız var. Peki bu şifa neden böyle ortaya gelir? Çünkü siz birbirinizi yaralamışsınızdır. Ciddi anlamda birbirinizi kırmışsınızdır. Ve işte bakın bunlar ne dedik? Duygular kontrol altında dedik. Tek kontrolden çıkmayan duygulardı dedik ve siz yine bu duygularınızla siz birbirinizi bakın yaraladığınızın da farkındasınız ve şifaya da ihtiyacınız olduğunu ve bu duygularla, bu aşkla, bu sevgiyle, bu içsel bağlılığınızda devam etmekte. Ne işte birinci çakrada istikrar ve güvenlik, özellikle işte birbirinize güvenmeniz gerekiyor. Birbirinize eğer e, bu tatsızlıkları yaşadıysanız, bu kırıcı durumları da yaşadıysanız birbirinize karşı bu ilişkiyi yürütmek için ya da bu ilişkinin biraz e, yine yeniden toparlanabilmesi veya ileri gidebilmesi için güvenden geçtiğini, bu sorunu atlatmanın güvenin yolundan geçtiğini bilmeniz gerekiyor ve siz önce birbirinize güven vermeniz gerekiyor diyor. Ve işte ikinci çakrada burada yakınlık ve yaratıcılıkta aslında aklınızdaki kişinin size karşı duygu düşünceleri devam ediyor. Sadece sizin için bir adım atma düşüncesine henüz girmemiş olarak görünüyor. Çünkü ne dedik burada? Çok üzgün, hayatında bir takım durumlar ters gidiyor. Bakın iletişiminiz kopuk ve şu anda sizi düşünüyor ama ne yapıyor? Bu adımı atmakta veya bu zamanı ayarlamakta henüz bir plan içerisine girmemiş olarak görünüyor. Şimdi bakın aradığı ışığın altında ve e, salıverme, yani kendini bırakmanın altında da bir aile, bir topluluk var. Bakın burada bir topluluk var. Yani bu bir aileye girer, bir arkadaş grubuna girer. Yani sizinle, sizden gittikten sonra, sizden ayrıldıktan sonra arkadaşlarıyla birlikte bir e, zaman geçiriyor olabilir veya ailesinin, ailesiyle birlikte bir zaman geçiriyor olabilir. Ailesine ve arkadaşlarına zaman ayırmış olabilir. Ya da bu sıkıntısını, bu stresini kesinlikle topluluklarla, aile veya arkadaş çevresiyle atmaya çalışıyor diyebilirim. Bu stresi ve bu sıkıntıyı biraz çevreye açılarak gidermeye çalışıyor diyebilirim. Hani onun nerede olduğunu, ne yaptığını düşünüyorsanız, merak ediyorsanız işte aklınızdaki kişi sizden uzaklaşmış, sizden gitmiş ama bakın bu kendisini tamamen teselli etmeye çalışıyor veya arkadaşlarına anlatarak bir çare aramaya çalışacak enerjisine girecek diyebilirim zaman içerisinde. Şu an planlayamadığı zaman e, bu zaman. Evet. Yine e, canlar hemen buradan da Şöyle bir enerji almak istiyorum. Peki bugün böyle değil mi? Fazla uzatmayacağım. Enerji çok güzel geldi çünkü. Her şey çok net bir şekilde göründü. Hemen bakalım. Peki bu durumlar geçici mi? Gördük. Arkadaşlarıyla zaman geçiriyor veya bir ailesi var şu anda, tercih ettiği yer veya taraf ailesi olmuş olabilir. Sizinle durumlarının çok bozulduğunu düşünerek biraz kendi ailesini toparlamaya yönelmiş de olabilir. Ama bakalım diyeceğiz ki bu ters döndü ve gelmek istedi. Bakalım diyeceğiz ki o zaman hadi bakalım dönüş var mı veya bu ilişkiye tekrar bir toparlama var mı veya ne yapacak? Sizin için ne yapacak? Ne yapmayı düşünecek değil mi? Bu enerjiden çıkacak mı? Hadi bakalım bütünün hayrı için olsun diyoruz ve toparlama enerjimizde bakalım neler söyleyecek. Hemen bunları alacağız canlar. Evet, şöyle yapalım. Ee, bakalım hemen. Evet, şu an durumda özellikle size karşı duyguları var dedik değil mi? Bunu gördük. Ee, ve elbette ki bakın on numara nedir bu? Aslında on numara anlamında kendi içerisinde de olumlu bir değişikliğin zamanı mutlaka gelecek dedi. Bu dünyada eğer bu zamanı ayarlayamıyorsa, nasıl bir zamanda ne zaman adım atmayı veya atamıyorsa bu adımı, bunu da planlayamıyorsa işte bu durum canlar değişecek olarak görünüyor. Aslında ileride bu durum değiştiğinde, olumlu bir değişiklik zamanı geldiğinde aniden ilerlemeye başlayacak. Sizin durumunuzda hani bir tıkanıklık var ya, şu anda adım atmakta zorlanıyor veya bunu planlamıyor, düşünmüyor ya, birdenbire aklı başına gelecek ya da birdenbire bir şeylerin rahatlığı, bir şeylerin ferahlığıyla birlikte hani şans gülecek belki kendisine. Hayatının içerisinde toparlayamadığı bir takım durumlar doğrultusunda kararlar alabilir. Bakın bu karar enerjisidir. Üzgün çünkü bir karar alamıyor. Sizin ilişkinizde bizim için ne yapacak dediniz ya, ilişkinin geleceğiyle alakalı da kararlar alamıyor, veremiyor ve birdenbire aniden bakın bu ters geldiği için bu üzüntü sona erecek diyor ya da bu üzüntü geçici, birdenbire bir şans gülecek kendi tarafında, bu ışığı yakalayacak ve ani bir kararla sizin tarafınıza bir adım atacak ve bu durum değişmeye başlayacak ifadesi var. Yine hemen e, şu duyguların altında Toprak Kralı. Yani başarılı bir zaman olduğundan bahsediyor. Aslında duygularınız çağların şifacısıyla birlikte imparatoriçe ve işte burada kontrol enerjisiyle birlikte duygularınız yerli yerinde. Bu sizin için aslında bu şans sizin için budur diyor. Yani duygularınızın bitmemesi, karşılıklı olması bu sizin için bulunmaz bir şanstır diyor ve tekrar sizin için sunulacak bir fırsat veya birbirinize sunacağınız bir fırsattan bu duygular doğrultusunda da bahsediyor ve su dokuzlusu da evet sizin için e, dilekleriniz olduğundan bahsediyor canlar. Dilekleriniz var. Özellikle e, sevdiğiniz kişinin, aklınızdaki kişinin gelmesini diliyorsunuz. Çok arzu ediyorsunuz ve işte dilekleriniz gerçekleşecek enerjisinde endişeler birdenbire yok olacak ve hayat sevgisiyle dolacaksınız. Yani aslında aklınızdaki kişi sizinle bakın geçemediği iletişimi, kuramadığı iletişimi kuracak, iletişime geçecek ve birdenbire sizin içinizde bir sevinç, bir çiçek açacak ve hayat sevgisiyle dolup taşacaksınız diyor. Ve yine çok mutlu bir hayatınız olacak. Özellikle bakın burada ne dedik? Birinci çakrada istikrar ve güvenlik vardı ve bunun altında da toprak onlusu geldi. Yani burada çok mutlu bir aile hayatından bahseder toprak onlusu ve finansal güvenliklerden bahseder. Aslında canlar, aklınızdaki kişinin hani şu yaşamış olduğu bir takım dünyasının ters geldiği durumlar var ya, ya da hani birdenbire bir şans gülecek de kendi tarafında bir şeyleri toparlayacak dedik ya. Bakın burada finansal güvenliğini sağladıktan sonra güvenlik ve istikrardan bahseden birinci çakrayla toprak onlusu birleşince bu güvenliği sağladıktan sonra ve size daha kendine güvenir bir şekilde gelecek ve hatta bu durumun çoğumuz için canlar, bakın bu durumun çoğumuz için bir evlilik planındaysanız ve bir evlilik planı yapıp da bu noktaya geldiyseniz kaldığınız yerden devam edecek ve bir aile kurma hayatı söz konusu burada ve bir aile kurma veya bir evlilik konusu konuşmaları ve planları içerisine gireceğinizi dahi söyleyebilirim. Enerji çünkü burada bu şekilde. Ve hemen sonuç enerjimizde ikinci çakra ne demişti bize? Yakınlık ve yaratıcılık. Özellikle toprak üçlüsünde yaratıcılığın gücü geldi. Özellikle birbiriyle birleşen bir enerjidir. İkinci çakra yaratıcılık ve e, burada yakınlıktan bahsetti ve aklınızdaki kişinin size yaratıcı bir döneme gireceğini ve bir yakınlık gerçekleştireceğini ve bu yaratıcılıktan sonra Özellikle üst kalitede bir işin onaylanması da kendi hayatında finansal durumlar olabilir bu ve bunun akabinde bir takım durumların e, ferahlığı ve güveniyle birlikte size bu adımı gerçekleştirecek. Yani bu kartların neresinden tutarsam tutayım canlar, önce aklınızdaki kişi kendi hayatındaki sorunları aşmayı düşünecek veya bunları düşünüyor veya işte bu toplulukta yine iş topluluğu olabilir, ortaklıklar olabilir, ortak durumlarda pro- problem olmuştur ve bu durumlar geçmiştir, geçecektir ya da bunlar da söz konusudur canlar. Ne olursa olsun sizin ilişkinizde tamam anlaşmazlıklarınız var, birbirinizi kırmışsınız ama aklınızdaki kişinin de hayatında bir takım aksi giden durumlar var. Bunların da yola girme şansı ve ihtimali çok çok yüksek ve hatta e, var diyorum ve bu durumlar, olumsuz etkiler, kendi tarafındaki olumsuz yaşam onun hayatından bir şekilde çekilip gidecek ya da o bu çekilmenin ya da bu ferahlığa yükselmenin, erişmenin ilk adımlarını atacak diyebilirim. Hayatındaki sorunları atlatmanın ilk adımlarını atacak diyebilirim canlar. Evet. Açılımımız bu kadar. Aklınızdaki kişinin bilinçaltında da, duygularında da, düşüncelerinde de siz varsınız ve sizin için bir şey yapacak mı dediğimizde evet yapacak olarak görünüyor. Bu adımı atacak, iletişime geçerek bu adımı atacak ve hatta gelecek planlarına ve e, konularına, konuşmalarına da gireceksiniz diyebiliyorum canlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka yorumlarda belirtin. Mutlaka yazınız. Aldığınızı ve kabul ettiğinizi yazın ki canlar bu sizin hayatınızda en güzel şekilde yerini alsın. Bugünlük bu kadar. Tekrar güzel bir sohbette buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın canlar.